şehir için bir şarkı bir türkü yapılır. Mesela Konya'lı mı yürü? Şimdi de buradan geçti. Konya'lının biri ana baba. Bak ben de kendimden geçtim. Başka düm tek tek. Her görünü ağladı kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Aa, boş mı kalbini bağlı mı Ankara kızlarına. Oy! İşte böyle bir takım şarkılar vardır. Yalnız bu şarkılar düşündüğünde bir şehir için değil bir kişi için yazılmış şarkılardır. Harbiden mi? Şimdi mesela bu insanların genelleme yapmasına neden olabilir. Yani Ankara'da bütün kızların saçları dalgalı mı? Bana bir onu deyiverin. Ya da onlar güvenilmez mi? Ama bakın Konyalım şarkısında, türküsünde böyle bir şey yok. Ne diyor? Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri diyor. Orada bir kişiden bahsediyor. Ama bu Ankara şarkısı gerçekten genelleme yaptırabiliyor insanlara. Yani ne demek o şimdi? Ben hiçbir dalgalı saçlıya, her dalgalı saçlı Ankaralı mı? Harıld yani. Şimdi ben buradan bu şarkıları, türküleri yapan arkadaşlara sesleniyorum. Konya'lı, Adana'lı, İzmir'li, Ankara'lı birileri için beste yapacaksan, şarkı yapacaksan sen kimsenin aklını karıştırmaya hakkın yok. Seçeceksin o kişiyi, direkt o kişi üstüne beste yapacaksın. Bize genelleme yaptırtma. Adamın hesabını da bozma. Teşekkür ederim.